Ben alaydan çok şey öğrendim fakat akademide bir tane hoca bize çok güzel bir şey söyledi. Bir senaryo dersindeydik yıllar önce, galiba doksan dört. Herkes senaryo yazıyor. Dedi ki beş sayfalık bir senaryo yazacaksınız. Üç karakterli. Şurada başlıyor. Nereye götürürseniz. Herkes bir şey yazacak. Birinci, ikinci, üçüncü falan filan not veriyor. İkinci Amerika'da yaşayan İspanyol bir çocuk aldı. Bilmem ne aldı. Ben derece aldım hatırlamıyorum bile. Birinci kim dedi? Birinci yok dedi. Nasıl dedik? Onun yazdığı senaryo gibisini kimse yazamaz dedi. Birinci her zaman o dedi. Benim şu an yaptığım işin giriş cümlesi bu. Ondan iyi yazamazsın. O yüzden zorlama.
Kadere imanı öyle güzel bir örnekte anlatmış ki hocası, yani muazzam bir teslimiyet. Bediüzzaman Hazretleri kadere iman eden kederden emin olur diyor. Bak işte olay bu. Şu cümle o kadar derin ki bakın saatlerce konuşabilirsin. İçinde bulunduğun tüm sıkıntıları topla, kadere iman et, kederden, üzüntüden emin ol. Olay bu kadar yani. Çok düşünüyoruz. Her hadisede kafamızda senaryolar kuruyoruz. En iyi senaryoları kurmaya çalışıyoruz. Aklımıza kötü senaryolar da geliyor. Ama işin sonunda bir bakıyoruz ki Allah hayalini bile kuramadığımız bir senaryo çıkarmış karşımıza. Peki biz ne yapmışız? Çok düşünerek dert edinmişiz, eriyip bitmişiz. Çok samimi bir arkadaşım var. Geçenlerde heyecanla haber bekledi bir yerden. Olumsuz bir haber geldi. Bayağı morali bozuldu. Benim de aklıma Risale-i Nur'dan şu cümle geldi. Ona söyledim. Dedim ki her şey kader ile takdir edilmiştir. Kısmetine razı ol ki rahat edesin. Elhamdülillah dedi. Rahatladı yani, yükünü çıkardı, bıraktı. Ama biz ne yapıyoruz? Tabir caizse Allah'ın senaryosunu kendimizi bırakmadığımız için bütün yükü omuzumuza alıyoruz ve eziliyoruz. Çok küçük gücümüzle her şeye gücü yetenin yükünü kaldırmaya çalışıyoruz. Altında eziliyoruz. Kendimize de zulm ediyoruz. Ey insan, sen kendini kendine malik sayma. Çünkü sen kendini idare edemezsin. O yük ağırdır. Kendi başına muhafaza edemezsin. Belalardan sakınıp levazımatını, ihtiyacını yerine getiremezsin. Öyleyse beyhude ızdıraba düşüp azap çekme. Mülk başkasınındır. O malik hem kadirdir, her şeye gücü yeter, hem rahimdir, merhametlidir. Kudretini istinat et, gücüne dayan. Rahmetini ittiham etme. Kederi bırak, keyfini çek, zahmeti at, safayı bul. Dehşet aldığın zaman İbrahim Hakkı gibi Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler de pencerelerden seyret, içlerine girme.